Arkadaşlar şu an Aleyda'yı çağıracağız. Aleyda'yı çağırmak için bir tane lapis lazuli lazım bize. Böyle yapmak için böyle yapmamız lazım. Şimdi blokları koyuyoruz. Şeyi çağırmak için bir de şeyi de koyacağız arkadaşlar. Şu Aleyda en sevdiği renk pembe ama elmas. Şimdi şöyle pembe mumları yakacağız. Çakmak da alalım. Uzaktan da izlememiz lazım aslında. Böyle yanında duruyor. Arkadaşlar yapıyorum şimdi. Sesler nerede geliyor? Canavar mı var? Neyse canavarlara gerek yok. Şimdi böyle oluyor mu? Böyle yaparsak böyle olmaz. İlk önce en son şeyi koymamız lazım. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar şu mumları koyacağız. Pembe mumları koyuyoruz. Sonra şöyle Aleyda yapmak zor gibi geliyor bana da. Şöyle yapıyoruz. Aleyda çağırma şeyi yapacağız. Hadi biz devam edelim şöyle. Lapis lazulileri koyalım. Oktay için de geçerli arkadaşlar. Arkadaşlar birazcık daha şeyler koymamız lazım. Şimdi şunları bir tane şundan alacağız. Şöyle işlemleri yapmamız lazım arkadaşlar. Hadi ismini yazalım şimdi. O yüzden ona bir şey demiyorum. Çok hızlı açmamız lazım arkadaşlar. Bunları yapalım. Abone olun. Zaten izleyeceğiz. Ne oldu? Akşam oldu. Ya bakın. O direkt öldürdü arkadaşlar. Bakın Aleyda'ya. Şimdi ne koyacağım diyor. Konuşabiliyor mu? Selam.
Selam. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Arkadaşlar bu arada o hayaletleri koyunca işaret şeyini şey, bekçi bile olsa yaklaşınca ölüyorlar direkt, değil mi?
Hı hı.
Evet, şimdi deneyelim. Bak geliyor.
Bak gel hadi ölmüyor.
Arkadaşlar bir yandan direkt bu Aleyda ile konuşabiliyor muyuz acaba?
Aleyda değil, Aleyna. Aleyda. Da değil, Na. Aleyna.
Adı bile zor söylüyor.
Aleyda diyorsun sen.
Tamam şimdi ya da seni canavarlarla saldırmayayım da. Al şunu. Al kendine ev yap.
Bay bay.
Al.
En sevdiğim renk pembe.
Sana ametist mi vereyim, elmas mı kalsın?
Elmas kalsın ben. Ya yanlışlıkla yanlış yere koydum. Bana kazma da lazım ya.
Aa, elmas kazma. Nedir sevmiyorsun değil mi?
Ama büyülü daha iyiydi ama neyse.
Böyle, eminim siz de böyle Aleyda çağırabilirsiniz. Sonraki bölümde Oktay çağırabilir. Sadece onda altın var. Oktay'ın da en sevdiği şey altın. Aleyda ne yapıyorsun?
Ev yapıyorum.
Aleyda.
Ya Aleyda değil, Aleyna.
Tamam. Yatak. Ve şey fener.
Ne?
Yatak ve fener istiyor musun?
Yok.
Ya.
Bekle. Ya bu blokları
Bak şimdi Aleyda 3 tane 64. Bakın şimdi arkadaşlar Aleyda nasıl balçayı öldürecek direkt. Arkadaşlar şimdi geliyor. Arkadaşlar hepsini kırdı. Bütün deliklerin içindeki kırdı, sadece bir tane kaldı. Şimdi arkadaşlar ne yapacak? Lan bu nereden geldi? Aleyda sen mi öldürdün? O vurmadan mı?
Ya.
İstersen yanına Oktay getirebilirim.
Yok gerek yok.
Neyse Oktay'dan sonra ikiniz birlikte yapacağım.
Aleyda ne yapıyorsun? Aleyda sana sandık koydum. Bunları koydum.
Benim bir tane 64 blok kaldı.
Tamam Aleyda'ya bir şey yapıyorum. İşte.
Onları koyma.
Kıracağım.
Bana ver. Koyma.
Üst üste şeyler var. Tamam, aralarına koyarım.
Ev nasıl oluyor?
Güzel oluyor. Benim eşyalarını da koydum.
Hayır koyacağım. Onları kır. Bunları ben koyacağım.
Tamam koymuş.
Bunlar da yetmedi ki. Yapacak bir şey yok. Bu elmas blokları değil.
Bu sefer Aleyda o zaman bu sefer 5 tane vereyim. 5 tane yapmıştım.
Full yeter. 4 tane yeterdi.
5. Yerde yapacağım ya.
Al şunu da al. Banyo falan yaparım 4 tane. Bende kaç tane oldu biliyor musun? Şu an bende 4 tane daha 64 blok var. Al bunları. Bunları al, önündekileri al.
Hadi Aleyda.
Benden banyoyu yapmadım.
Aleyda. Şunları vereyim mi sana?
Kaan, ay ay. Senin adın neydi?
Benim adıma bir şey deme.
Ben şeyi de yapacağım ha.
Hadi al şunları al.
Ben bir şeyi de yapacağım. Ben bir şey yapacağım diyorum. Ne yapacağım biliyor musun?
Arkadaşlar 3 bölüm çektiğimizde Aleyda'nın evine bakacağız.
Benim evime bakmayın. Oktay var benim.
Oktay'ı çağırırız en son sana.
Oktay'ın resimleri var.
Şimdi en son Oktay'ı çağırırız. Oktay'ı çağırırız. Oktay için de mi yatak yapıyor?
Oktay tatilde.
Onun için de mi yatak yapıyor?
Bu ev bitmeyecek mi?
Birleşik yatak yaparsınız.
Yapacağız. Zaten bizim evimizde birleşik yatak var. Ama bende bir tane yatak var.
Tamam, maviyi de vereyim sana. Oktay mavi de. Arkadaşlar direkt burada öldürdü. Arkadaşlar hepsini direkt burada öldürdü.
Bizimki buz gibi. Oo, akşam oldu.
Bir şey diyeceğim, bir gün senin evine yağmacılar basacakmış.
Yalan.
Ne?
Yalan atıyorum. Bunların hepsi yalan.
Bir tane yağmacı gelecek ya da. O dur. Evlere bakıyorum. Çapulcu gelecek. O yüzden evini hızlı yap.
Sen koyacaksın. Ama sen
Biraz. Aa, ne zaman sabah oldu? Evini hızlı yap, tamam mı?
Keşke Oktay burada olsa.
Merak etme. Oktay'ı çağırayım mı sana?
Çağırmam. Oktay sen tanımıyorsun ki.
Ben seni yapan kişiyim ya. İster onu da yapabilirim.
Nasıl yani?
Şimdi seni elmastan yaptım ya, onu da altından yapacağım.
Ne?
Seni elmastan yaptım ya, Oktay'ı da altından yapacağım.
Tamam.
Ama izleyicimiz abone olursa.
Abone ol, abone ol, abone ol.
Oktay mı istiyorsun?
Yok, istemiyorum. Oktay istiyorum.
Tamam. Ne istiyorsun?
Oktay
Tamam. Tabela istiyor mu?
İstiyorum.
Meşe levha mı istiyorsun, asılı mı istiyorsun?
Şey olsun.
Ev yaptıktan sonra bir kere Aleyda ev yapma ustası, biliyor musunuz?
Oldu.
Arkadaşlar sadece Aleyda ve Oktay olmayabilir, başka şeyler de olabilir isterseniz. Aleyda ve Oktay'dan başka yorumlara yazabilirsiniz ama ne yazdınız? Arkadaşlar son iki bölüm bitirebilir. Olur.